Hayır teyze, ben sadece davul çalacağım, şarkı söyleyemem.
Ne oluyor burada böyle? Kim getirdi bu davulu? Ne yapacaksın onunla?
Şey anne, teyzem bize dedi ki şarkı söyleyecekmişiz.
Şimdi de şarkı söyleyeceğiz demek.
Çok uzun zaman oldu Kalu. Çoktandır ailecek oturup hep birlikte şarkı söylemedik. Gel hadi.
Evet, ben de o zamanları çok iyi hatırlıyorum teyze. Yaz tatillerinde hepimiz bir araya toplanırdık. Bajank ve Kote ile birlikte saatlerce şarkı söylerdik.
Evet Bayron, şeyi hatırlıyor musun? O ikisi zaten hep radyo dinlerdi. Bütün film müziklerini bilirlerdi. Ben de hatırlıyorum. Birlikte yerel şarkılar söyleyip eğlenirdik.
Çok güzel günlerdi. Yanımıza gelip oturmak için özel davet mi bekliyorsunuz acaba? Otursanıza. Aferin. Sen de Kalu. Gel hadi yanıma otur.
Hayır abla. Hiç canım istemiyor.
Benim de canım istemiyor ama teyzem öyle söyleyince... Ama şarkı söylemem gerekecekse...
Hayır, gitmek yok. Otur şuraya. Hadi ama Kalu. Gel, yoksa sensiz çok eğlendik diye mızmızlanırsın şimdi.
Hadi ama anne.
Ben kimseye engel olmadım. Hepiniz özgür iradenizle oturdunuz. Bırakın ben de istediğimi yapayım.
Kalyani bizimle oynamak istemiyorsa kendi bilir. Anandi, sen oyunu başlatmayı biliyor musun? Hadi başlayalım.
O piti piti, karamela sepeti, terazi, lastik, jimnastik.
Terazi, lastik, jimnastik.
Hadi kızım, güzel bir şarkı söyle bize.
Bir sürü şarkı biliyor. Birazdan söyler.
Ne söyleyeyim?
Şeyi söyle. E, bana söylediğini söyle. Hani okulda söylemiştin onu.
Moriya આછો બોલ્યો રે દલતી રાત મેં, મોરિયા આછો બોલ્યો રે દલતી રાત મેં, હમારે હી વાડે મેં, હમારે હી વાડે મેં પે ગઈ રે કટાર, મોરિયા આછો બોલ્યો રે દલતી रात में मोरिया आछो बोल्यो रे दलती रात में। आ मोरिया पीहू पीहू की वाणी छोड़ दे मोरिया, पीहू पीहू की वाणी छोड़ दे छोड़ दे छोड़ दे। हमारा पीवजी हमारा पीवजी बसे रे परदेस मोरिया, पीहू पीहू की वाणी छोड़ दे मोरिया, पीहू पीहू की वाणी छोड़ दे।
Çok güzelmiş, çok güzel.
Bekliyoruz teyze. Şimdi sıra sende.
Bende mi?
Hadi lütfen teyze.
देखो ढोल नगाड़ा, देखो ढोल नगाड़ा बाजे रे, ढोल के ढमकारे गोरी छम छम नाचे रे। देखो ढोल नगाड़ा, हो देखो ढोल नगाड़ा बाजे रे, ढोल के ढमकारे गोरी छम छम नाचे रे। देखो ढोल नगाड़ा बाजे रे। रंग रंगीलो घाघरो जी कली कली में घेर, ओ रंग रंगीलो घाघरो जी कली कली में घेर। बीच बजर निसरो जब देखे सारो शेर, बीच बजार निसरो जब देखे सारो शेर। मारी पायल छम छम, हमारी पायल छम छम बाजे रे, ढोल के ढमकारे गोरी छम छम नाचे रे। देखो ढोल नगाड़ा बाजे रे।
Çok güzel teyze. Gerçekten harika söyledin.
Evet teyze, sesin hala eskisi gibi yumuşak. Hala çok güzel söylüyorsun.
Ama gelinler, aslında anneniz benden çok daha güzel şarkı söyler.
Kalyani'nin sesi öyle güzeldir ki ah.
Babaannem de mi söylüyor? Biz onun sesini sadece ilahi söylerken duymuştuk.
<laughs> Hayır, hayır. Kalu çok güzel şarkılar bilir. Hadi Kalu! Bahane uydurma. Gel buraya.
İstemiyorum dedim, hala çağırıp duruyorlar. Aha abla. Çok inatçısın.
Neyse gelmeyecek herhalde. Hadi Cagu, sıra sende.
Hadi bakalım Cagu. S harfiyle söyle.
S harfiyle.
Söyle artık Cagu. Yoksa saymaya başlayacağım.
Hayır, hemen başlama. Biraz düşüneceğim.
Cagu, S harfiyle bir sürü şarkı var. Birini söyle.
Düşün hadi.
Bir, iki, üç,
Hadi. S harfiyle bir sürü güzel şarkı var.
dört,
Ama hiçbirini hatırlayamadım.
beş, altı,
Baba, söyle şuna sussun.
Sen başla, o susar zaten. Sen başla hadi.
Hadi Jagdish, hatırlamıyor musun? Annem bir şarkıyı sürekli söylerdi. Hatırlamaya çalış. Sen okumuş çocuksun öyle değil mi? Şimdiden unutmaya başlarsan ileride ne yapacaksın? Hatırla artık hadi oğlum.
yedi,
Bulduysan söyle artık.
sekiz, dokuz.
Kesariya Balamu.